Başlayayım. Şimdi Rennes buraya son 8 maçta 6 galibiyet 2 beraberlikle geldi. Fenerbahçe'nin grubunda da mağlubiyet almamış bir takım. İlk maç biliyorsun 2-0'dan 2-2'ye geldi. Diğer 3 maçını kazandı. Fransa Ligi'nde de muhteşem oynuyor. İlk maçtan zaten doneleri almıştık. Fenerbahçe üzerinden de ne dedik? Fenerbahçe işte bu savunma düzeniyle biraz önde oynuyor. Defans önde tuttuğu için rakibi karşı karşıya kalıyor, pozisyon veriyor. Bunu da değerlendirebilecek bence bir numaralı rakibiydi Rennes.
Değil mi? Oyun anlamında.
Maç öyle bir başladı ki 3 golde böyle oldu. Ama mesela 3-0 olduğunda var ya, şöyle şeyi tahmin edebiliyorum. İşte biz dedikçiler, bak Jesus önde oynatıyor, gördün mü 3 oldu, 4-1 olur, 4-2 olur, kim bilir neler yazıldı ne etti, o ara hiç bakmadım. Maça konsantreydim, yayınım vardı. Maç sonu neler silindi tahmin edemiyorum. İşte bak Türkiye'de,
Ha, maç sonu siliniyor sonra.
Tabii tabii bayağı geyik döndü onlar daha yani.
bak evet Türkiye'de 4 gol yiyip 5 gol atan Fenerbahçe buradaki her takıma mesajı verdi. Ama sen Rennes gibi takımdan 3 gol yiyip 3-3'e getirerek Avrupa'ya da mesaj veriyorsun. Bu çok önemli. Abi 5 gol yedin, 5 gol attın. Son dakikaya kadar inanılmaz oyunu bırakmaya. Bir de Jesus'un şöyle bir şansı var abi. Acil durumda ben
Camı kırın.
Beşiktaş'la ilgili 112 Necip derdim. Çünkü sağ stoper, orta saha, istediğin yerde oynatıyor. Jesus'ta acil durumda kulübeyi kırın modu var. Kulübeden oyuna girenler. Ya bir şey diyeceğim Zayis. Sen Konya maçından beri oynamıyorsun. Neredeyse idmana çıkmıyorsun. Abi maça bir giriyorsun sanki bundan önce 8 maç oynadın. 5 gol atmışsın gibi soğanın içinde çok iyi oynuyorsun. Muhteşem bir frikik golü atıyorsun Alex vari. Emre Mor. Ki ben devre arası beklerdim Emre Mor değişikliğini. Fenerbahçe'nin oyunuyla seyirciyi sahanın içine alamadı. Rennes öyle bir oynadı ki o seyirciyi daha da sahanın dışına itti. Umut yok yani. Böyle bir şey. Ama Kemal tribündeydi. Daha iyi anlatır tribünün psikolojisini. Ya 3-0'dan 3-3'e getirmek büyük olaydı. Fenerbahçe maçı bırakmıyor. Hocanın yapmış olduğu her değişiklikler skora katkı yaptı. Emre Mor gol attı, Zayt gol attı. Bak oyuna giren Batshuayi'nin perdesi Emre Mor'un golünün yarısıdır ha. Yaptığı perde.
Muhteşem.
Ya her oyuncu katkı sağladı. Fenerbahçe ligde olduğu gibi Avrupa'da da çok iyi gidiyor. Gruptan lider çıkması çok önemli. Çünkü 2 hafta dinleniyorsun, Şampiyonlar Ligi'nden gelen rakibinle oynamıyorsun. İnanılmaz bir avantaj. Bak biz yıllardır Galatasaray'ın muhteşem başarısını bahsediyoruz. UEFA Kupası.
Fenerbahçe'nin şu anki gidişatı ki o çok zor bir şey ama neden olmasın dedirttiriyor. Rennes gibi bu maçta 3-0 iken bile 3-3'e getirmek önemli bir sinyal. Tabii ki bunu her maçın hikayesi farklı. Rakipler daha da zorlaşıyor ilerledikçe ama Fenerbahçe ben her takıma gol atarım. Son dakikaya kadar mağlup da olsam maçı çevirme umudunu taraftarına aşıladı, devam ediyor. Ama bu kadar güzel bir maç. Kenarda işte öyle bir karakter var ki Jesus karakteri, lider karakter. Maç umurunda değilmiş gibi çıkıyor. Altay'a niye ıslıkladınız? Altay'a ıslıklar bana yapılmış gibi sayarım diyor, masaya vuruyor. Bak detaylara bak. Ya hocam keyfini çıkar dersin. 3-0'dan 3-3'e getirmişsin. Tarih bu maçı unutmayacak dersin. Teknik direktörsün dersin. Halen ufak detayları düzeltmeye çalışan bir Jesus. Bence futbolcular çok şanslı. Ben de Jesus'a şunu söyleyeyim. Azıcık da taraftarı savunacak şekilde. Ya sevgili Jesus, 8. sezon. 7 senedir şampiyonluk yok. En son 2014.
Bir de böyle bak diyorsun.
Sen buralarda yokken hocam, başkan seyirciyi çağırıyordu.
Neler oldu?
Havalimanı 30 bin kişi. Kombine satılıyor. 10 dakikada her sezon kombine satıyor. Bu taraftar çok destek çıktı. Belli bir kesimin de hafif ıslığa. Bak Altay yüzünden demiyorum. Bu maçta Altay'ın bir tane hatası yok bana göre.
Ne vardı? Bu gollerde bir şey yapabilir miydi?
Gollerde.
Yok.
Bir tane hatası yok. Larnaka deplasmanı evet hatası var derim. Ama bu maçta bence de Altay ıslıkları hak etmedi. Golleri yenildiğinde Zalai'nin hatası var, Serdar'ın hatası var. Orta sahada gerekli baskı olmadığı için yenildi. Birazcık Altay'a patladı iş. Hani oradaki olay da 3 top geldi, 3'ü gol oldu, birini çıkar diyen kesimden dolayı ama 3 gol, biri yerden örümcek ağına çok zor. Diğeri de çataldaki örümceklere giden toplar. Yani şunu
Tane de
Siz hocam, evet.
söyleyeyim. Zaten bahsettim, hocalarım da bahsetti. Jesus oyuncuların önünde de bir siper. Taraftarla arasında sıkıntı olduğunda hemen koruma modunu açıyor. Önlerinde siper. Çok önemli. Oyuncu inanılmaz saygı duyar böyle teknik direktör.
Rahatlatır mı bu oyuncuyu?
Tabii.
İnanılmaz rahatlatır.
Tabii.
Ama bak o ıslıklayan o ufak kesim bundan sonra dikkat etmeli. Bak Jesus karakteri öyle bir mesaj verdi ki bak gider. Alınmazsa bu mesaj sinirlenir, bırakır bile yani. Kimse de neden bıraktın da demez. Çünkü kariyer olarak, maddiyat olarak oraları kovalamıyor artık yani. Buraya gelmiş, hedefi kesin şampiyonluk ligde ki Avrupa'da da lider gidiyor bu arada. Orada da Rennes favori, Dinamo Kiev favori dedi. Bak lider Fenerbahçe'yi getirdi.
Tabii.
Orada bile baskıyı aldı oyuncuların üzerinden çaktırmadan. Hem lige de konsantre ederek iki yerde lider ama bak gider.
Şimdi o ıslıklayanlara bence biraz görev düşüyor. Bence artık Fenerbahçe stadında biri böyle ıslıkladığında bir oyuncu diğeri aman yapma hoca <laughs> gider değil mi?
Öyle olacak.
Bak sonra havalimanına 5000 kişi gider hocayı şeye binmeden, uçağa binmeden gitmesin diye.
Taraftar onu keser sanki, değil mi hocam? Yani biraz o ıslıklayanlara da diğer yani sağduyulu taraftar biraz
Aldılar mı? Evet.
Durdurur.
susturur onu.
Ki bak bugün yanlış hatırlamıyorsam Sayın Başkan da açıklama yaptı. Jesus'u savunacak şekilde o ıslık konusunda. Ya mesaj alınır, almalılar. Ama çok da abartılmaması gerekiyor bence bu kadar ıslığın. Hepimiz ıslıklandık, gol kaçırdık, ıslıklandık, o oldu, bu. Ama oradaki verilen mesaj başka. Bu uzun yolda biz beraber olalım. Yani bir kişiye suçu atmayın. Takım olarak gol yiyoruz, takım olarak gol atıyoruz.
Bir kişi yemiyor diyor.
Hocanın mentalite bu. Ben bireysel kimseye kızmam diyor. Taktiksel hata yaparsam kızar diyor. Onun üzerinden o yüzden taraftardan da bunu istiyor. Haklıdır ama çok da büyütülmemesi lazım. Ama bir daha ıslık olursa vallahi Sabiha'dan mı uçar, İstanbul Havalimanı'ndan mı bilmiyorum.
O kadar kolay, o kadar kolay olmaz canım.
5000 hocam bu karakter gider he.
Yok yok.
Tribünlerin önüne gider hocam, gider.
Sinirlenirse bu karakter gider.
Tribünlerin içine girer bu sefer.
Bak gider bu karakter.
İspanya'da, Portekiz'de nasıl bunlar olmuyor mu çok fazla? Siz daha iyi bilirsiniz.
Orada mendil sallıyorlar.
İspanya'da mendil sallanıyor.
Daha narin.
Beyaz mendil.
Ha,
Beyaz mendil.
Beyaz mendil.
kendi oyuncusunu çok beğenmeyen taraftarlar oluyor mu yoksa yani hep destek kısmında
Olmaz mı ya? Olmaz mı?
Yani orada da var.
mı yani?
Yani protestolar sadece değişiyor.
Olmaz mı? Bunun içinde var ya.
Hı hı.
Yani İngiltere'de de oluyor.
Kültürel farklılıklar var.
Her yerde oluyor bunlar ya.
Ama bu maçta Altay'a olmamalıydı. Golleri izledik. Bir daha izlesin o ıslıklayanlar.
Altay.
Kendileri kaleye geçsin. Hangi topu çıkarırlardı bana söylesinler.
Ben
Doğru, hepsi çok zor, çok güzel goller.
Değil mi? Empati.
bununla ilgili Roma galiba. O zaman Cengiz Roma'da oynuyor.
Hı hı.
Bir gol mü kaçırdı ya da başka bir oyuncu mu kaçırdı? Böyle bir gol kaçar mı diye taraftar şey yapıyor. Taraftarı sahaya indiriyorlar.
Ha, atamıyor diyor.
Atamıyor.
Ha,
Hiçbirini atamıyor.
Hatırladım bunu, evet.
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 Bak hiçbirini atamıyor.
Ki İtalyanlar da fanatiktir bu konuda.
Yalnız müthiş bir olaydı bu ve bu arada maçtan önce, ısınmadan sonra bütün stadın önünde.
Evet.
Yani müthiş bir olaydı ya.
Hatırladım bunu, aynen söylediniz de. Bir de
Ama kim kaçırdı veya kim kaçırmadı? Cengiz olabilir. Tam bilmiyorum.
evet. Hayır, bir de dediğiniz gibi Fenerbahçe'de sonuçta bu riski aldığı için kalesinde gol görmeyi de tabii ki savunmasını ön planda tutmak ister her teknik adam şampiyonluk için ama gol yemeyi de bu açıdan göze alan bir Fenerbahçe de var.
Bak buradan Altay'a mesajım.
Bir feragat var yani. Bir
Aç Neuer'in maçlarını izle. Neden? Libero gibi oynuyor. Çünkü defans önde olduğu için o timingleri ayarlaması lazım.
önde oynaması.
Bazen çıkayım mı çıkmayayım mı seyirci o tedirginliği de görüyor. Altay'daki ben de görüyorum izlerken. Ama Altay'ın işi çok zor. Bu sistemde. Kolay değil.
Ama bu o maçlardan değildi pek.
Evet.
Peki hemen özet görüntülere gidelim. Alanyaspor Gaziantep Futbol Kulübü karşılaşmasının özetini izleyelim, arkasından devam edelim.